Selam, like atıp abone olup kanalımıza destekte bulunmayı unutmayın lütfen. Kim bu Elon Musk? Bugün birçoğunuzun da bildiği dünyanın aktif olarak en zengin insanı dört yüz doksan yedi milyar dolar servetiyle Elon Musk'ın hayatını anlatacağız. Bugün dünyanın en zenginlerinden biri. Ancak Elon Musk bir zamanlar neredeyse her şeyini kaybetmişti. Peki onu diğerlerinden ayıran neydi? Bu, başarısızlıktan başarıya uzanan bir yolculuğun hikayesi. bin dokuz yüz yetmiş birde Güney Afrika'da doğan Elon, küçük yaşta bilgisayarlara ilgi duymaya başladı. on iki yaşında kendi oyununu kodladı ama okulda dışlandı. Kanada'ya, sonra A B D'ye göç etti, cebinde sadece birkaç yüz dolarla. Amerika'da evinin küçük bir garajında sadece bu hayalleri kurmakla kalmıyor, üstüne çalışıyor ve daha da öğreniyordu. Zip iki şirketiyle ilk çıkışını yaptı. Ancak daha büyük rüyalar kuruyordu. X nokta com adında bir çevrimiçi banka kurdu. İnsanlar onunla dalga geçti. Şirket neredeyse batıyordu. Sonra PayPal'a dönüştü. Ve Elon ilk milyonlarını kazandı. Ama bu sadece başlangıçtı. bin ikide SpaceX'i kurduğunda herkes delirdiğini düşündü. İlk üç roketi patladı. Şirket iflasın eşiğindeydi. Ama o pes etmedi. Dördüncü denemede başarı geldi. NASA kapısını çaldı. Ve her şey değişti. Bugün Elon Musk, Tesla, SpaceX, Neuralink ve X ile çağımızın en tartışmalı ama en vizyoner girişimcisi. Onun hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Başarısızlık yolun sonu değil, yolun kendisidir. Like atıp abone olmayı unutmayın.